Sanattan sanatkara geçmek akli bir çıkarımken inkar edenler neden bunu başaramıyorlar?
Başaramadıklarından değil de çünkü en ufak bir bürhan bile ateizmi tamamen kökünden çürüttüğü için bu tarzda aşikar olan gözümüzle gördüğümüz hakikatlere şüphe vermek veya hiç gündeme getirmemek gibi onu değerden düşürmeye çalıştıklarından kaynaklanıyor. Sonuçta deliller aklı ikna eder, deliller kalbi ikna etmez. Kalp tamamen kendi arzusuyla, isteğiyle o meseleye taraftar olursa o daireye dahil olabiliyor. Kur'an'ın getirdiği tüm deliller sadece ve sadece aklı ikna etmek içindir. Ama bir insan akıldan ibaret değildir. Onun kalbi de vardır ve kalp taraftarlığın merkezidir. Dolayısıyla aklen sanat sanatkar icap eder. Hiç kimse bunun aleyhine söyleyebilir mi? Bunu küçük gören, bu delili basit alan insanlar sanatın sanatkarsız olduğunu mu keşfettiler? İğnenin ustasız olduğunu mu keşfettiler? Neyi keşfettiler? Hiçbir şey keşfetmediler. Peki niye bu şey bundan Cenab-ı Hakk'ın varlığına intikal etmiyorlar? Çünkü bu akli delillerdir. Akli deliller insanın kalbine sirayet etmez. Kalbine sirayet ancak ve ancak onun talebiyle sirayet edebilir. Buna da yapacak bir şey yok. Yani insan budur çünkü. İnsan sadece aklının doğru bildiğini yapan bir mahluk değildir.